Ayşenur Arslan, yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört, Halk T V nokta com nokta tr. Ne yapmaya çalışıyorsunuz Devlet Bey? Devlet Bahçeli'yi bin dokuz yüz seksenlerin başlarında tanıdım. Datça'da annemlerin evinin de olduğu sitede evi vardı. Henüz M H P'de kurumsal bir kimliği yoktu. Akademisyendi. Ancak Ülkü Ocaklarından Ülkücü Maliyeciler Derneği'ne kadar M H P'nin arka bahçesinde ciddi emeği ve ismi göze çarpıyordu. Nitekim Datça'daki birkaç sohbetimizde işaretini aldığımız üzere seksenlerin sonlarında arka bahçeden ana binaya M H P'ye geçiş yaptı. Sonrası malum, partide yükseliş ve Türkeş'ten sonra genel başkanlık. Bu süreçte bir kez partideki makamında ziyaret ettim. Birkaç kez de meclisteki muhalefet kulisinde karşılaşıp ayaküstü sohbet fırsatı buldum. Aklımda ondan kalan Ankaralı gazetecilerin bildiği şu meşhur titizliği, el sıkıştıktan sonra kolonyaya hamlesi ve etrafta partiden kimse yoksa mesela makam odasında bayağı neşeli, hoş sohbet olabildiği. Bunlar elbette benim kişisel tarihimin dipnotu olmaktan öteye gitmeyecek anılar. Oysa tarih bugünleri temize çekerken bambaşka sayfalar yazacak. Her şeyden önce Erdoğan ve onun temsil ettiği faşizan rejimin harita kadastro sorumlusu olarak. Bu cümlenin çok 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 daha hafifi için grup toplantısında beni ya hasta ya da vatan haini diye tanımlayan Bahçeli şimdiki yorumuma ne der bilmiyorum. Ama herhalde şunu yadsıyamaz. Erdoğan memleketi tek başına idare etmeye başladığında formül ondan gelmişti. Bu durum anayasaya uymuyor. O yüzden anayasayı bu duruma uyduralım. Yani anayasaya aykırılığı aşmanın yolunu göstermişti. A K P iki bin on beş seçimlerinde tek başına iktidar şansını kaybedince formülü bulan, sandığı seçim yenileme diye Erdoğan'a uyduran yine Bahçeli değil miydi? Erdoğan ve Bahçeli bu yan yolda müthiş bir ikili oldu. Erdoğan koltuğunu koruyabildi, Bahçeli de oy oranının çok üstünde bir güce kavuştu. Gençliğinde M H P'nin arka bahçesinde siyasi güç deviren Bahçeli, şimdi iktidarın arka bahçesinde ve yine başta asker polis olmak üzere hassas mahallelerde başlı başına bir güç sahibi. Dahası sayısız örnekle de gördük ki sokağı harekete geçirme potansiyeli en büyük gücü. Sinan Ateş suikastinin adli vaka haline getirilmesi mesela ya da Suavi'ye ve onun nezdinde iktidar karşıtlarına verilen mesaj. İnsan hayret ediyor. Zira ima falan etmeden, açıkça ve hiç çekinmeden öyle hedef gösterip tehdit ettiler ki neredeyiz diyorsunuz. M H P Beykoz İlçe Başkanı sosyal medya hesabından Suavi'nin konser vermesini kabul edilemez bulduğunu ilan etti. Sonra bir de ne görelim? Ülkücüler hem de polisin gözü önünde konseri bastı. Terörist sloganları atıldı.
Neyse ki Suavi de izleyicileri de sakin davranarak olayın yangına dönüşmesini önledi. Ama ya yarın, ya başka bir yer, başka bir konser? Nasılsa M H P kurmaylarının elinde vatan hainleri listesi var. Seçer seçer işaret ederler, hedef gösterirler. De niye? Sahiden ne yapmaya çalışıyorsunuz Devlet Bey? Sol sosyalist partileri gayrimilli ve hatta gayrimeşru ilan ettiniz. Can Atalay'ın cezaevinden çıkmasını engelleyen antidemokratik hamleye destek verdiniz. Dahası uzun süredir gözünüze kestirdiğiniz Anayasa Mahkemesi'ni çöpe attınız. Biliyoruz başta ekonomi, eğitim gibi kritik alanlarda yükün sizin omuzlarınızda olmaması en büyük avantajınız. Ancak toplumsal kutuplaşmanın sertleşme ve hatta çatışma boyutuna varması önce sizin hanenize yazılacak. Bunun farkında olmadığınızı düşünmüyorum. Tam aksine belli bir plan üzerinde yürüdüğünüzü düşünüyorum. Can Atalay oylamasına bakıp milli irade tecelli etti. AK Parti Türkiye'nin birinci partisidir sözlerinize kendinizin bile inanmadığına eminim. Anketler ortada, sokağın tavrı ortada, demokrasi güçleri karanlık planları boşa çıkartacaktır, eminim. Sorumun nedeni sadece merak. Yurttaş ve gazeteci olarak merak. Yaptıklarınızın ardında nasıl bir maksat var? Yaptıklarınızı neden yapıyorsunuz? Kimler için ya da ne adına yapıyorsunuz? Erdoğan'ı yakın geçmişe kadar en ağır biçimde eleştiren, odasına on yedi yirmi beş Aralık takvimini yerleştiren biri. Şimdi o takvimi FETÖ'yü hatırlayıp hatırlatmak için muhafaza ettiğine bizi nasıl inandırır? Gerçekten çok merak ediyorum. Belki ben göremem ama gelecek kuşakların sorularımın yanıtını alacağına inanıyorum. Tarih sizi de yazacak, Can Atalay, Osman Kavala, Suavi ve daha nice temiz insanı da. Ayşenur Arslan.